Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntüleriyle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.